Ne yapmaya çalıştığını biliyorum. Seni çok seviyorum. Sana hiç çekinmeden dokunacağım günler de gelecek. Ama sen hazır olunca. Şu an değil. Beni teselli etmek için değil. Sen hazır olunca.
Günaydın.
Günaydın bir tanem.
Hiç uyumadın değil mi?
İşte. Uyuyamadım. Baktım sabah olmuş. Duş aldım. <laughs> Kahvemi içiyorum. Sandviç hazırlayayım sana.
Yaparım ben bir şeyler. Ne yapmaya karar verdin?
Soruların cevabını böyle bulamayacağım. Mithat Ateş'in yaptıkları yanına kâr kalmayacak. Günahlarının cezasını çekmeli. Bütün pislikler yaptıklarının cezasını çekmeli.
Sen bir şeye kalkışmayacaksın, söz verdin.
Hı hı.
Hadi kalk. Şebnem'i annesine götüreceğiz bugün. Dün Kadir abimle hapishane müdüründen görüşme izni aldık.
Sen dün Emine'yi görmeye mi gittin?
Evet.
Allah'ım ya. Menekşe niye bana söylemedin?
Senin başka derdin vardı.
Bak.
Bir daha benden habersiz bir şey yapma sakın. Sen ne diye gidiyorsun o kadın yanına ya? Niye zorlaştırıyorsun her şeyi?
Ben de cevaplar arıyorum Halil. Emine onun yaptıklarına nasıl göz yumabildi öğrenmek istedim. Bir insan nasıl bile bile kötülük yapar bilmek istedim.
Ya kötülüğün bir sebebi olamaz ki. Kötü kötü sadece.
Emine her kim olursa olsun Şebnem'in annesi. O küçücük çocuk hiçbir şeyin farkında değil. Annesini özlüyor.
Bak. Biraz için soğusun istiyorum. Bu öfke seni de yakıyor. Beni yakıp dağladığı gibi. Ama yine de benden habersiz bir şey yapma. Lütfen.
Peki.
Osman arabayı getirsin, şirkete gideceğim.
Peki efendim.
Hadi.
Dur Şebnemciğim. Güzel güzel tarayalım da. Annen kızım ne güzel olmuş desin.
Tokamı da takalım.
Tamam. Takalım bakalım. Ha şöyle.
Günaydın.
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 Ben gidiyorum.
İyi.
Dün verdiğim parayı harcamadıysan versene.
Harcandı bitti. Pazara çıktık annemle.
Çekirge gibi. Ne versem ödüyorsunuz. Ne versem.
Sende hiç yok mu?
Yok. Nereden olsun? Borç ödüyoruz ancak. Dükkana bir çivi almaya giren mi var?
Dur bakayım sana. Aman da ne güzel olmuş benim kızım.
Anneme gideceğiz.
Biliyorum. Bilmem mi?
Açarım ben, menekşelerdir.
Versene.
Sanki sadaka veriyor. Başından çevirseydin bir de.
Sabah sabah bulaşma baba.
Şşt, ulan bunca yıl ben baktım size be. Ben yedirdim içirdim. Tabii vereceksin. Şimdi senin bakman lazım bu eve. Sadaka verilmiş gibi üç kuruş atıyor önüme.
Ya.